Bilmiyorum, ben Müslüman değilim.
Öyle. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gusül abdesti niçin alınır?
Cenabet olmamak için.
Yani.
Abi bunu cevaplamayak ya.
Nasıl alındığını da söyle.
Ben abi <laughs> böyle şimdi ayıp kızlar var.
Oğlum ne lan, bir şey yok ki. Ayıp.
Şey var. Olmaz öyle. Başka soru sorsan. <laughs> Cene olamaz abi. Abi olmaz böyle ya. Böyle bir soru olamaz. Kızlar var. Kızlar var abi, olmaz böyle bir
Gusül abdesti neden alınır?
E, bu, bu, bir şeye girdiğin zaman alınır. Her zaman da alınır. Cuma günleri ben devamlı gusül abdesti alırım mesela.
Nasıl alırsın?
Allah Allah. Onun bir şartı şurtu var kardeşim ya.
Efendim bilmeyenler için bize aydınlatır mısın?
Ben biliyor mu bakalım tamın
Oğlum şey değil mi lan? Niyet et. Üç ağzı üç buruna bitti, bu kadar değil mi gusül abdesti işte? Bir de bütün vücutta yıkanmadık e, toplu iğne başı kadar yer kalmayacak. Benim bildiğim bu yani.
Doğru.
Bu kadar değil mi zaten bu bunun olayı?
Doğru.
Allah Allah ya. Niye kimse söylemiyor acaba? Yani benim bilmediğim bir şey mi var?
Özetini bilmez olur mu? Üç usulde, üç teminde bir abdestte diye at suyunu dökersin.
Nasıl niyet edersin?
bir şey. Niyet ediyorsun gusül abdesti diye niyet edersin.
Camı imamına git, o sana şey verir.
Teşekkür ederim. Gusül abdesti Neden alınır?
<laughs> Abinin ayara bak.
Cenabet olduğun için abi.
Nasıl alınır?
Abi üç kere ağzına, dört kere kulağına, iki kere de ağzına, şurana burana.
Niyet eder misin?
Gerekirse.
<laughs> Ne anlatıyor? <laughs> Ne anlatıyor lan bu çocuk?
Ederiz.
Nasıl edersin?
Ee, niyet ettim Allah rızası için. Cünüp olmamaya.
<laughs> Lan oğlum ne diyor?
Gusül abdesti ne için alınır? Şeytandan kaçmak için yani.
Ee, nasıl alınır?
Nasıl alınır? Vallahi abi ben e, yeni geldim de acelem var ya.
Abi gusül abdesti niçin alınır?
Ben, ben burada yaşamıyorum. Türkiye'de yaşamıyorum.
Nerede yaşıyorsun?
Moskova'da.
Ha, привет, да, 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 привет.
Gusül abdesti niçin ve nasıl alınır?
Ha, bununla ilgili bir bilgim yok. <laughs> Ben direkt girip yıkanıp çıkıyorum. Ya işte dua ediyorum. <laughs> Nasıl kelime-i şehadet getiriyorum ve dua ediyorum.
Nasıl getiriyorsun kelime-i şehadet?
Ağzımla.
Kaç yaşındayız?
on yedi.
Gusül abdesti Neden alınır?
<laughs> Ağzımla diyor ya bir de.
Cünüp olduğumuz için.
Peki nasıl alınır?
Ağza üç, buruna üç, ondan sonra bütün vücut.
Gusül abdesti niçin alınır?
Ne bileyim ben abi.
Nasıl ne bileyim ben oğlum, cenabet dolaşmaman için alınır yani.
E, soru mu Allah için?
Nasıl alınır?
Abi soru mu bu, ne için alınır diye işte.
Nasıl
Yapmasınlar o işi, hiç almasınlar abi. Hiç gerek yok öyle şeyler.
Ya boş ver abi bunu.
Gusül abdesti nasıl alınır?
Her türlü.
Gusül abdesti niçin alınır?
Hasta, eğer hastalık varsa alınır.
Ya cevap verenler full sıcı bu arada ya.
Nasıl alınır?
İnan onu işte bilmiyorum. <laughs> Yine bilmiyorum.
Gusül abdesti
Abi nasıl bilmiyorsunuz şu ana kadar bilen iki kişi çıktı ya.
Abi on yedi yaşında çocuk biliyor amına koyayım.
niçin alınır?
He?
Gusül abdesti niçin alınır?
Osmet.
Hayır, gusül abdesti niçin alınır? Gusül.
Usul.
Boy abdesti niçin alınır?
Ee, temiz içi temiz olabilmesine, niyeti iyi olabilmesi için usul alınır.
Nasıl alınır?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme atla'an şeytanirracim ve şehide la ilahe illallah ve eşhedü nebine Muhammed ya Resulallah. Alınır gusül.
Gibi geldi bana.
İyi.
Böyle mi alınır?
E tabi böyle alınır.
Gusül abdesti dinimizin farz ettiği bir emirdir. Temizlenmek, bazı şeylerden hani arınmak için aldığımız bir abdest yani. Şöyle ilk önce normal abdest alıyoruz. Ondan sonra banyoya geçtiğimiz zaman yani hiçbir yerimizde kuru kalmayacak şekilde su değdiriyoruz. Ve tabii ki zaten e, internette açık bir şekilde
Yanlış söylüyor bu arada.
İlk önce abdest almana gerek yok.
yazıyor yani. Niyet niyet almak önemli.
Gusül abdesti neden alınır?
Vallahi onu bilmiyorum. Pek bir
Peki nasıl alınır?
bilmiyorum, o konuda hakkı bilgim yok.
Gusül abdesti e, niçin alınır ve nasıl alınır?
Kim?
Gusül abdesti niçin alınır ve nasıl alınır?
Ben onu bilmiyorum hocam. Başka bir şey söyle.
Gusül abdesti niçin alınır? Temiz dolaşmak için alınır.
Peki nasıl alınır?
İlk, ilk önce niyet ederiz. Niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya. Üç kere ağza, üç kere buruna, üç kere yüze su dökeriz. Bütün e, vücudun su görmesi lazım. Gusül abdesti kabul olsun diye.
Sence gusül abdesti niçin alınır?
Bence bu soruyu gayrimüslimlere sorsak nasıl olur? Onlar neden alamıyor?
Evet.
Temizlik insanın yüreğinde olması lazım.
Peki abi nasıl alınır?
Niyet diyelim.
Hayır, e, nasıl alınır?
Önce normal
<laughs> Alakasızdı bu arada. Yani şaşırdım biraz.
abdest alınır. Ondan sonra üç defa
Oğlum bu önce normal abdest alınır muhabbeti gerçek mi? Ben böyle bir şey ilk defa duyuyorum bu arada.
Ben, ben de.
E, başa, şey ağza üç
Hatta benim bildiğim kadarıyla gusül abdesti aldıktan sonra normal abdest almana da yani gerek yok.
Evet.
Sallıyorum hani diyelim ki namaz kılacaksın. Gusül abdesti aldıktan sonra normal abdest almadan direkt olarak gidip namaz kılıyorsun falan filan. Ben öyle biliyorum. Ha sünnet, sünnetmiş bu. Tamam tamam şimdi anladım. Tamam.
Üç defa buruna derince bu yakacak şekilde, genze gidecek şekilde. Sonra üç defa başa, sonra da tüm beden yıkanır. Bir tane yani bir iğne başı kadar yani e, kuru yer kalmayacak şekilde. Bu normali bu. Bizim bildiğimiz bu. Yani bu manevi temizlenmek için tabi alınır yani. Bu manevi temizlik yani.
İnsan cinsel nüfusa şeyden sonra mutlaka boy abdesti almak zorunda. Temizlenmesi açısından.
Nasıl alınır?
İlk önce Euzubillahimineşşeytanirracim.
Çekilir. Ee, üç kere ağıza, üç kere burna, üç kere sağ tarafa, üç kere sol tarafa, üç, üç defa da boydan aşağıya alınır.
Peki din dersi size veren bunu anlatmadı mı size?
Ama gençlerimiz maalesef bunu bilmiyorlar efendim.
Bilmek de istemiyorlar. Ben bunun için çok ızdırap çekiyorum. Şimdi bak, gusül bir insanın topyekün vücudunun temizlenmesi demektir.
Peki nasıl alınır efendim?
Nasıl alınır yahu? <laughs>
Bize anlatır mısınız?
Bu biraz uzun sürer çünkü ben...
En azından farzını anlatın.
Şimdi bak, farzı dedim ya, Allah'a yakın olmak için temiz olmak lazım.
Gusül abdestini bilmeyenler için bize farzını anlatır mısınız?
Ya dedim sana, farz budur. Allah'a yakın olmak için temiz olmak lazım.
Ama nasıl alınır efendim? Gusül abdesti.
İlk gusül abdestini ilk evvela zaten Auzubillahi çıkacaksın. Ondan sonra yıkanmaya başlayacaksın.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Evet. Evet.
Konuşmalar.
Evet, geldik.